Emeviler Ebu Hureyre'nin altın çağıydı. Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ali'nin öldürülmelerinden sonra Emeviler dönemi Ebu Hureyre'nin altın çağı olmuştur. Emeviler Ebu Hureyre'ye El-Akik'te bir köşk inşa edip arazi vermişlerdir. Muaviye dönemindeki bu ikramlara karşılık İbn Kesir'in El-Bidaye ve En-Nihaye eserindeki şu hadisler Ebu Hureyre'nin nasıl karşılık verdiğini göstermektedir. Ebu Hureyre rivayet eder ki, Allah'ın Resulü Muaviye'ye bir ok verdi ve şöyle dedi: Bu oku al ve cennette beni onunla karşıla. İbn Kesir, El-Bidaye ve En-Nihaye. Ebu Hureyre'den yine şu hadis rivayet edilmiştir. Allah'ın Resulü şunu derken duydum. Allah vahyini üç kişiye emanet etti. Ben, Cebrail ve Muaviye. İbn Kesir, El-Bidaye ve En-Nihaye. Tüm bu delillere rağmen her sahabe doğrudur yanlış inancının hadisçileri sürüklediği durum ortadadır. Ebu Hureyre kimdir ki, peygamberin en yakınlarının bile nakletmediği en garip uydurmaları peygamberle az görüşmesine rağmen nakletmiştir. Örneğin şu garip hadis, Ebu Hureyre'den gelen mantıksız hadislerin yüzlercesinden biridir. Ebu Hureyre, peygamberin kendisine şunu dediğini nakleder. Ölüm meleği Musa'ya gönderildi. Musa'nın yanına gelince o ona vurdu. Melek Rabbinin yanına döndü ve şöyle dedi: Beni ölmek istemeyen birine gönderdin. Allah Musa'nın kör ettiği meleğe gözlerini verdi ve şöyle dedi: Git ve ona elini bir öküzün üzerine koymasını söyle. Elinin kapladığı yerdeki kıl sayısınca ona yıl olarak ömür verildi. Melek, evet Rabbim. Sonra ne olacak? Allah sonra ölüm dedi. Ne yazık ki Ebu Hureyre'yi kurtarma derdinde olanlar bir yandan böyle bir mantıksızlığı İslam'a fatura edip zarar veriyorlar. Diğer taraftan Ebu Hureyre'yi kurtarmak için hadislerin en büyük kısmını o naklettiğinden aslında hadisleri kurtarmak için Hazreti Musa'yı Allah'ın takdirinden kaçan, meleğin gözüne tokat atıp kör eden bir insan olarak gösteriyorlar. Ebu Hureyre'ye birçok sahabe yani peygamberi gören Müslüman muhalefet etmiştir. Örneğin Ebu Hureyre'nin av ve çoban köpekleri dışındaki köpekleri öldürün hadisine tarla köpeklerini de eklemesi üzerine İbni Ömer, Ebu Hureyre'nin tarlaları olduğu için böyle bir yalanı uydurduğunu söylemiştir. Cemal Sait Aktaş, Hadis Kritiği Makalesi. Ebu Hureyre'den nakledilen hadislerin eleştirisi için bu kitabın hacmi bile yetersiz kalır. Ebu Hureyre'nin mezhepçi hadisçi din anlayışı için önemini bu yapının en ateşli savunucularından ve ülkemizin en çok satan kitaplarından Seadeti Ebediye, Tam İlmihal kitabının yazarı Hüseyin Hilmi Işık şöyle anlatmaktadır. Ebu Hureyre'yi inkar eden şeriatın yarısını inkar eder. Çünkü hükümlerin çıktığı hadislerin yarısını Ebu Hureyre nakletmiştir. Bize göre itiraf, Hilmi Işık'a göre şeriata sahip çıkma olan bu söz, neden Ebu Hureyre'yi bir alt başlık yaptığımızı göstermeye yeterlidir. Allah'a şükür ki dinimiz tek başına yeterli olan Kur'an'dadır ve Ebu Hureyre'nin de başkalarının da hadislerine ihtiyacımız yoktur.